Merhaba, Cepte Psikiyatri'de yine bir aradayız. Amacımız kirli bilginin yerine doğru bilimsel tıbbi bilgiyi koymak. Doğru tıbbi bilginin bir koruyucu hekimlik uygulaması olarak yayılmasını sağlamak ve telehealth, kamerayla görüşme, uzaktan psikiyatrinin ne kadar kolay olabileceğini kanıtlamak. Bu yüzden de programdayız ve yayındayız. Bugünkü konumuz bu haftayı eşler arası ilişkilere, çiftler arası ilişkilere ayırdık. Ve en temelinden böyle dokuna dokuna gideceğiz. Daha sonra yine bunları açarız. Bugünkü konumuz şemalar ve eş seçimimize etkileri. Önce şema nedir? Şema, Jeffrey Young galiba soyadını hatırlıyorum da Jeffrey Young olması lazım. Kognitif terapi konusunda oldukça yetkin bir kişinin geliştirdiği bir kognitif terapi sistemi, bilişsel terapi sistemi. Buna göre, bu adamın iddiasına göre hepimizin çocukluktan gelen şemaları var. Bu şemaları ne belirliyor? Genetik yükünüz, yetiştirilişiniz, anne babanızla olan iletişiminiz, gelecekten umduklarınız, bunların hepsi bizim şemalarımıza katkıda bulunuyor. Örneğin ikizim olsun benim, klonum olsun ama birinin ayağı kesik olsun. Başaramayacağım şeması daha belirgin olabilir. Tamamen aynı yetiştirilmiş olmamıza, genlerimiz aynı olmasına rağmen. Şemaları belirleyen ne? İnsanlara sorular sormuşuz. Binlerce soru. Sonra bunlara faktör analizi yapmışız. İşte herkes söylemiş işte Ayşe beni sevmiyor, araba alamıyorum, işte iyi bir mesleğim yok gibi. Sonra bunlara faktör analizi yapmışız. Bu sorular birleşmişler. Yani aç mısın, tok musun, lokantaya gidecek misin, yemek yiyecek misin soruları aynı şeyi sorguluyor. Sorular birleşmiş, birleşmiş, birleşmiş ve toplamda 16 şemaya inmiş. Yani insanoğlunun dünyada 16 tane sorusu, kaygısı şeması var. Başaramayacağım şeması, duygusal yoksunluk şeması, kusurluluk şeması, boyun eğicilik şeması gibi. Tabii ki bu şemalar yetiştiriş biçimimize göre bizi etkiliyor ve eş seçimimizi de belirleyici olabiliyorlar. Buna konu biraz daha konuşacağız. Bir kültürel yatkınlıkla da konuşacağız ama burada sırf kültür değil. Burada ailevi ortamımızdaki şema önemli. Bunun hem şema kısmını hem pratik uygulamada nasıl çalıştığını hemen konuşalım. Örneğin çok sert, katı, baskıcı ve tutarsız, şiddet dolu bir babam ya da annem var. Ben de biraz zayıf bir çocuğum. Çok bağırıyorlar ve çok korkuyorum. O kadar çok ceza alıyorum, o kadar çok yaptırım uygulanıyor ki bir süre sonra bir savunma mekanizması geliştiriyorum. Sadece disosyasyon, splitting gibi teknikler değil de hani saldırganla özdeşim dediğimiz bir şey var. Stockholm sendromu gibi. O kadar iyi gözlerlersiniz ki saldırganı, sadist, sosyopat kişilerin Eşleri de böyledir. Çok baskıcı, şiddet kullanan anne babaların çocukları da böyledir. Rehin alınan rehineler de böyledir. Şiddet görürlerse, uzun süre rehin alınanlar. Çünkü kızdırırsanız saldırganı bedelini çok ağır ödüyorsunuz. Canınız yanıyor. Bir süre sonra siz o saldırgan gibi düşünmeye başlıyorsunuz. Ve ondan daha fazla onun istediği gibi davranıyorsunuz. Asla ağzınızı şapırdatmıyorsunuz. Son derece sessiz oluyorsunuz. Tabii ki saldırgan dönem dönem canı istediği için sizi dövecek. Bunu anlayamadığınız için o şema giderek daha belirginleşecek. Giderek daha ona benzeyen, onun gibi düşünen ama haklı ki hani gürültü yaptığın için dayak yedin denen. Örneğin eş eğer bu şemayı, bu savunmayı kullanmaya başlamışsa çocuğu dayak yediğinde oğlum baban biraz hasta ruhlu bir adam. Hani şu an çekmek zorundayım ama sen haksız değilsin demiyor. Oğlum ağzını şapırdatma diye kaç kez dedik diyor. Yani eşi gibi düşünmeye başlıyor. Şimdi küçük yaştaki bir çocuğun iki tane rol modelinden, hele bir çekirdek ailesi gelen bu doğruymuş gibi konan pusula, harita yanlış kabul etmesi, bunun yanlış olduğunu düşünmesi imkansız. Ve o da buna göre şekilleniyor ve büyüyor. <clears throat> Gelecekte de şemaların kendini tekrar etme özelliği var. Örneğin boyun eğicilik şemanız varsa asla tahakküm edecek birini aramıyorsunuz. Size tahakküm edecek birini arıyorsunuz. Size itaat ettirecek, bağıran çağıran, yani size sakin sakin Ayşe'cim bunu böyle yapmayabiliriz, sen ne istiyorsun diyen birini asla kabul etmiyorsunuz. Bunu al, bunu yap, buna git, buraya gel, çorbam nerede, ne için soğuk bu diyen birini yeğliyorsunuz. Ve giderek onun formatına yeni bir tarzı olabilir ama siz ana dili biliyorsunuz. O dili, şemanın kullandığı kavramları, metaforları, dili biliyor oluyorsunuz. O zaman da partnerinizi buna göre seçiyorsunuz. Yani bu size tuhaf gelebilir ama bu nasıl bir şey? Şimdi bunu daha gündelik hayatın içinde, geçmiş söylem, şemadan daha eski söylemlerde de çiftin kullandığı dil deriz biz. İletişim dili. Bu uzlaşmacı bir dil olabilir, bu çatışmalı bir dil olabilir, bu kuşku dolu bir dil olabilir. Yani ben paranoid bir babaysam, kapı zili her çaldığında bunlar bizim yemeğimizi yemeye geliyorlar, bunlar zaten düşman, şu bu filan dersem, 10. kapı çalınmasından sonra çocuklarım o kuşkucu dili öğrenirler ve kapı zili çaldığında huzursuz olurlar ve gelenlere düşmanca bakarlar. Çünkü bu dili ben onlara ekmişimdir ve öğretmişimdir.
Örneğin çatışmalı dil kullanılan bir ailede büyüyen biri olayım ben. Kadın ya da erkek fark etmez. Yani annem babam sabah kalktığında babam bağırıyor yukarıdan. Geberesice kadın, daha kahvaltıyı hazırlanmadın mı? Ne yapıyorsun sen falan diye. Annem bağırıyor aşağıdan. Git orada zıkkımlan işte falan diye. Aslında bu çift birbiriyle iyi geçiniyor. Sadece dilleri çatışmalı bir dil, birbirlerini bulmuşlar. Birbirlerine sabahleyin günaydın diyorlar. Siz böyle bir ortamda büyüyorsunuz. Bağır çağır bir dil, bağır çağır bir ortam ve böyle bu şekilde okulları bitiriyorsunuz, öğretmen oluyorsunuz ya da doktor oluyorsunuz, her neyse. Meslek de önemli değil. X mesleğinde oluyorsunuz. Fakat bu X mesleği sosyal olmayı seven bir meslek. İşte bizim çok güzel bir mesire yerimiz var, Değirmen Boğazı diye. 5 hanım öğretmen, doktor X ve 5 erkek oraya gidiyorsunuz. 5'er kişi. Hepiniz yüksek eğitimlisiniz. Son derece üst cilalarınız var. Yüksek lisans yapmışsınız vesaire. Fakat orada mangal yapılırken çatışmalı bir dille büyüyen, boyun eğicilik, tahakkümle büyüyen bir dilden gelen bir erkek olarak ben diyorum ki kardeşim açlıktan öldük burada ya. Hiçbir hatun yok mu be aranızda diyorum yani. Şöyle bir sucuğu iki dilim ekmek arasına koyacak yani geberdik açlıktan diyorum. Şimdi çatışmalı evde büyümeyen 5 kadından 4'ü bu herhalde biraz tuhaf, kırık, manyak, kendini ne sanıyor, az de uşak tut diyorlar. Fakat çatışmalı evde büyüyen hanım kardeşimiz bu dili biliyor. Tamam, bu dili çok iyi tanıyor bu dili. Annesinin babasının dili bu. Ve Tiananmen Meydanı'nda 1 milyon Çinlinin arasında Türkçeyi duyduğunuz zaman nasıl onu kapıyorsanız yettim ben Ali'cim diyor. Hemen getiriyor. Ben işte Ali olarak ilk defa Ayşe'cim sen tek hatun sensin bilmem ne filan. Kendimi kadın hissediyorum. O biraz daha hizmet ediyor. Birbirimizi hemen buluyoruz. Yazışıyoruz, çizişiyoruz, chatleşiyoruz, görüşüyoruz ve daha yakınlaşıyoruz. Arada sorun çıkabilir. Kızabilirim Ayşe'ye, o bana kızabilir. Ama diğer kadınların bana uymadığı kadar, itaat etmediği kadar itaat ediyor ve uyuyor. Ve bu herif de beni nasıl idare edeceğini biliyor. Örneğin telaşlandığım zaman otur bunu çalış diyebiliyor. Yani boyun eğicilik şemamı iyi kullandığı yerler de var. Ve biz yakınlaşıyoruz, sevgili oluyoruz ve evleniyoruz. Bundan sonrasında tetiklenen şemalarda yetersiz kaldığında şiddet çıkar, o çıkar, bu çıkar. Önemli değil. Ama bizim birbirimizi yakalama mekanizmamız var.
Kişi ayrılıyor, uyduruyorum, dayak yiyor. Yeni bir partner buluyor ve bu da dövmeye başlıyor. İşte bundan ayrılıyor, yeni bir partner buluyor, bu da dövmeye başlıyor. Diyor ki hocam hep dayak yiyen, ne bahtsızım, hep dayak yiyenler beni buluyor. Hayır, hep dayak yiyenler seni bulmuyor, sen onları buluyorsun. Bunun adı repetitif yaşantı. Yani motif gibi, tekrarlayan bir dantel motifi gibi aynı örüntüleri kuruyoruz. Aynı hataları yapıyoruz. Ve sorgulamadan hele hele kahretsin, saçma sapan bir birliktelik kurdum, evlilik yaptım. Ben bir enkazı zaferle kaldıracağım, toparlayacağım, hayata katılacağım diyorsanız burada çok büyük sıkıntınız var. Tekrar tekrar bunu yaşar durursunuz. Ya da ara ara durursunuz, stoplarsınız. Fakat unutmamanız gereken şey var. Dürtüler nehirler gibidir. Yani sonsuza kadar durduramazsın nehri. Önüne istediğin kadar büyük baraj yap, taşacak o. Biri dokunduğunda harş diye tüm suyu üzerine, tüm biriktirmişliği üzerine akıtıyorsunuz. Ve işte bu benim prensim, beyaz atlım diyorsunuz. Yani sağlıklı olmuyor. Gerçekten repetitif olarak sürekli hata yaptığınızı düşünüyorsanız ciddi anlamda yardım alın ve şemalarınızı, kabullerinizi, ön kabullerinizi gözden geçirin. Yani bunun adına ne istiyorsunuz? Transaksiyonel analiz deyin, şema terapi deyin, kabul kararlılık deyin, hiç fark etmez. Ama ciddi bir klinik psikolog, psikiyatrist yardımı alın. Neden? Yani burada şey işe yaramayabilir. Yani aile hekiminiz falan çok işe yaramayabilir. Burada ciddi bir terapi böyle şey değildir. Hani yardım alın ya da ne bileyim bırak bu kocayı değildir. Yani bu çok daha altta yatanı yakalamamız gerekiyor. Hemen hemen sorulara doğru geçelim. Hemen bakıyoruz. Yarın kültürel farklılıklar ilişkiyi nasıl etkileri konuşacağız. Yasin Bey iyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyorum. Anksiyete bozukluğunda Effexor ve Prozac kombinasyonu ne kadar etkili olabilir? Bu kombinasyon sizce uygun mudur? Cevabı için teşekkür ederim. Bunları uzaktan takip etmek mantıklı değildir ama evet, özellikle bırakma ve başlama anlarında Effexor ve fluoxetin kombine edilebilir. Kişide bir serotonin sendromu oluşturmuyorsa, kabızlık yapmıyorsa, yan etkileri bozmuyorsa, uyku yapmıyorsa, yani sizin için özel sorgulayacağımız alanlarda sorun yoksa kullanılabilir. Ama lütfen doktorunuza sorun. Ben evlenmeden önce adsız bir yorum ve sonra babamdan ve eski eşimden çok şiddete maruz kaldım. Uzun zaman geçse de hala kabuslar görüyorum. Pandemiden beri antidepresan kullanıyorum. Almadığımda kabuslar geri geri olaylar canlanıyor. İlacı kullanmayı bırakırsam sürekli kabus mu göreceğim?
Üzgünüm, bu travmayla uğraşmadığınız, bu apseleri boşaltmadığınız zaman kabuslar devam edebiliyor. Hatta bazı kabuslarınız, bazı travmalar çok uzun süre devam edebilir. Ama ilaç size sadece bu alanda değil, gündelik hayatta biraz aldırmazlık, verimde artış, işlevsellik de veriyordur. Tüm bunlara bakarak alıp almama kararına dikkat edin. Hangisini tolere edebiliyorsanız o daha iyi. İlaç almadığınız zaman veriminiz düşüyorsa, stresiniz artıyorsa, çarpıntınız oluyorsa zaten kortizol adrenalin deşarjı ilaçtan çok daha tehlikeli stres, daha sıkıntılı. Saadet Hanım, kronik ağrılardan dolayı yaşanan depresyon ve psikiyatri doktorumuzun öneri yaşam kalitemizi olumsuz etkiliyor. Ne gibi öneriler verdiğine bağlı. Kronik ağrıdan dolayı mı depresyonunuz ve yaşam kaliteniz var, yoksa kronik bir stresten dolayı mı somatik ağrınız var? Bakmak lazım. Yine bu rehberlik online'daki testleri doldurmanızı ve ona göre orada çıkan somatizasyon mu ön planda, depresyon mu ön planda bakmakta fayda var. Aile hekiminden başlayarak yardım almanızı şiddetle öneririm. Emine Hanım, fazla heyecanlanma durumu oluyor. Araba kullanamıyorum. Yokuş aşağı giderken çarpıntı başlıyor. Kenara çekiyorum. Eşim kızıyor. Daha önce kaza yapmıştım, yine yaparım diye düşünüyorum. Çarpıntı yaşamaktan nefret ediyorum. Öncelikle yine aile hekiminden başlayarak yardım alın bir Emine Hanım. İkincisi, lütfen eşinizle araba çalışmayın. Önce bu konuda profesyonel, sakin, size müdahale edebilecek yedek bu ikinci pedal ve freni bulunan profesyonel bir kişiyle öğrenin. Yapabildiğinizi görün. Yani her an siz parmak sallayan ve tedirginliğinizi arttıran, kazayı size hatırlatan biriyle çalışmayın. Eşler genellikle iyi şoför eğitmenleri değiller. Pınar Hanım, 12 yaş kızım ve arkadaşları elinden telefon hiç düşmüyor. Sınır koyduğunda tepki veriyor. Öfke, psikoloji diye bir şey kalmıyor. Ne önerirsiniz? Daha önce de söylemiştim. Davranışsal bağımlılık çok önemli bir sorun Pınar Hanım. Samba diye davranışsal bağımlılık içinde bağımlılıklar için geliştirilmiş bir program var. Pek çok klinik psikolog ve psikiyatrist arkadaşımız, çocuk psikiyatrist arkadaşlarımız bunu biliyorlar. Özellikle ergenlerde ve davranışsal bağımlılıkta çok iyi işliyor. Lütfen bulunduğunuz yerlerde bunu araştırın, sorun. Samba uygulayabilen bir dans adı ama dans değil bu. Bir yapılandırılmış bağımlılık programı. Kültekin Ögel hocamızın geliştirdiği. Aslı Hanım, kendimde hakim olamadım, öfke patlamaları oluyor. O an sadece bağırıp kırıp dökmek istiyorum. Çocuklar köşe bucak kaçıyor. Lütfen bir yol gösterin ama bildiklerimden farklı olsun uygulayabileyim. Aslı Hanım, yardım alın. Guatrınız mı çok çalışıyor? Vagal bir fazla uyarılabilirliğiniz mi var? Tahammülsüz müsünüz? Adet öncesi gerginliğiniz mi oluyor?
Geçmiş bir biriktirmiş bir şeyleriniz mi var? Hani bunun için biyopsikososyal modelde incelenmenizde fayda var. Çocuklar köşe bıçak katıyor diyorsanız çok hızlı yardım alın. Çünkü çok kötü bir şey söylemişsiniz. Yani iyi bir şey değil bu, iyi bir cümle değil bu. Çocuklar 15 yaşına geldiği andan itibaren öfke patlamalarıyla, şiddetle, köşe bucak kaçacağınız olaylar yaşayacağınız anları şimdiden ekiyorsunuz. Ve son olarak da yani bir yol gösterin ama bildiklerimden farklı olsun, uygulayabileyim demişsiniz. Keşke psikiyatri bu kadar basit olsaydı aslanım. Hani yani tıbbın üzerine 6 yılın üzerine 5 yıl psikiyatri sırası yapıp hala okuyan, uğraşan, hala bu hastada ne yapacağız diye çaresizlik duyguları yaşayan bir psikiyatristim. Kötü bir psikiyatrist olduğumu da düşünmeme rağmen. Ama hani dünyanın en iyisi de olsa böyle iki satırlık bilgiyle size bunu önerebilecek biri olabileceğini düşünmüyorum. Bunu söyleyen biri varsa da uzak durmanızı öneririm. Bence sahtekardır. Kendinizi ve sorununuzu, çocuklarınızı bu kadar küçümsemeyin. Yani saçımı kırmızıya nasıl boyarım, lütfen bir yol gösterin, kolay uygulansın gibi bir cümle bu. Yani bunu yapmayın. Yani apandisit ameliyatı çok daha basit bir şey. Çok daha basit bir şey. Hani karnım çok ağrıyor, apandisit olduğunu söylendi, ameliyatımı ben yapayım ama lütfen kolay olsun diyorsunuz. Çok kolay bir yöntem değildir. Yani insanın kendini değiştirmesi çok zor. Sağ elinize değil, sol elinize yemek yediğim dediğimde ne kadar kolay yapabiliyorsanız, siz benden tüm tutumunuzu değiştireceğim bir şey istiyorsunuz. Kolay olsun diyorsunuz. Ve yani çok kolay olduğunu düşünmüyorum bunun önce. Klinik bir uygulamadan bahsediyoruz. Handan Hanım bipolar bozukluk ilaç kullanmak zorunda mı? Çok basitçe söyleyeyim Handan Hanım. Lityum için birinci atakta 2 yıl, ikinci atakta 5 yıl, üçüncü ataktan sonra kullanabildiğiniz kadar uzun kullanın denir klasik textbooklarda. Bırakabilen var mı? Düşük doz idamelerde çok uzun süre görmediğim insanlar var. Yılda bir gördüklerim var ama genellikle çok bırakamıyoruz. Şimdilik yeni ilaçlarla belki. Ama ben çok umutluyum önümüzdeki 10 yılda. Kontrolcülük sorunuma çözümünüz olabilir mi? Bu kontrolcülük acaba paranoid kişilik midir? Obsesif kompulsif kişilik midir? Boyun eğicilikle gelişen bir şemayla mı ilgili midir? Yani biyopsikososyal olarak yani kontrolcülük diye bir tanım olmadığı için bizde böyle bir tanı yok, tıbbi tanı yok. Belki sizinle oturup kahvehane muhabbeti yaparken bunu biraz açabilirdik ve kontrolcülük diye adını koyabilirdik. Ama psikiyatri ve tıp konuşuyorsak bizden önceki hocalarımızın, abilerimizin, akademisyenlerin yaptığı tanımların içinde kalmakta fayda var. Yoksa geyik muhabbeti yapmış oluruz.
Sultan Hanım, birinci sınıfa giderken kendim fark ederek kızımı doktora götürdüm. Dikkat eksikliği tanısı kondu. Ritalin ve Concerta devam ettik. Bir yıl önce kızım kendi bıraktı. İşte okula gitmiyor ve hiç uyumuyor. Odasının içinde sabaha kadar durmaksızın yürüyor, sabaha kadar dışarı çıkmıyor. Şimdi dikkat eksikliği tanısı Sultan Hanım bir torba tanı. Bu çocukların 16-24 yaş arasında afektif bozukluğa, psikozlara, kişilik bozukluklarına oturduğu kanıtlanmış durumda. Doğa sadece bize bu çocuklar özel çocuklar, gelecekte bir yere oturacak, aman dikkat edin. Şimdi bu sorun nedeniyle akademik başarıları geride kalmasın, uyumları bozulmasın, yaramaz, tembel çocuk diye dışlanmasınlar diye Ritalin veriyoruz. Yoksa 16 yaşından sonra bu tedavinin çok ciddi de gözden geçirmesi gerektiğini düşünüyorum. Mutlaka yardım alın. Bir çocuk veya ergen psikiyatristten ulaşamıyorsanız yetişkin psikiyatristten mutlaka yardım alın. Lütfen rica ediyorum. Fatma Hanım, merhaba hocam. Ben ikili partner ilişkilerinde kendi çözümü buldum. Formülüm kimseyle <laughs> görüşmemek. Ne üzülüyorum ne de o kafamdaki şemayı yaşıyorum. En azından huzurluyum, mis gibi demiş. Fatma Hanım ne güzel olurdu. <clears throat> Ama bahsettiğim gibi nehir gibi çıkıyor yakışıklının biri. Bir şekilde ya da sosyopatın ya da son derece masum bir herif de olabilir. Sizi bir şekilde size tekrar hanım olduğunuzu hatırlatıyor. Sizi tekrar etkiliyor. Böyle tüm biriktirdiklerimiz dan diye hoş diye oraya akıtıyoruz. O adamı boğuyoruz. Yani çok iyi biri olabilir, boğuyoruz. Sosyopat biri olabilir. Tam bizim istediğimiz gibi davranmayı sezebilir. Tak diye tuzağına düşüyoruz. Hani bunu biriktirip biriktirip böyle bonuslar halinde yaşamaktansa başka ara formüller var. Kontratı yeniden yazmanın yolları var. Çift terapilerinde çok işe yarayabilir. Daha iyi olabilir. Ha tabii çok yorulduğumuz dönemlerde bu tip molalar verilebilir. Haklısınız. Yalnızlığınıza barışıksanız yani iyi oluyor. Değilseniz ya da illa hani gezerken, sohbet ederken, dans ederken illa karşıdan biri olsun diyorsanız hani en azından bunun sınırları belirlenebilir. Kullandığınız argümanlar belirlenebilir, şemalar belirlenebilir, nasıl diyalog kuracağınız belirlenebilir. Çok da keyifli çözülüyor. Sadece o tuzaklara düşmemek lazım diye düşünüyorum. Birgül Hanım, 13 yaşında oğlum var, ders çalışmıyor. Bazen çaresizlikten ağladığımı görüyor, beni küçümsüyor, ona yeterli gelemiyorum diye kendimi çok suçlu hissediyorum. Oğlunuz da hemen anlamış şemanızı. Ben Birgül Hanım yardım almanızı öneririm. Rehber öğretmeninden başlayarak 15 yaşına 2 yıl kalmış, çok az zamanınız var. Siz eğer böyle böyle ağlıyorsanız lütfen siz yardım alın, aile hekiminizden başlayarak.
Lütfen bu ben nesli göndermiştik. İnternet bağımlılığı, Kültekin Egel Hoca'nın gibi kitaplara bakın. Yardım alın. Samba programını kullanın gibi bir sürü şey önerebilirim size. Aydan Bey, annem narsist ve Aydan Hanım narsist ve sevgisizdi ama eski eşim yumuşak ve boşandık. Sebep işsizliğiydi. Bu şemaya neden uymuyor? Uyuyabiliyor Aydan Hanım ama tabii bu kadar basit, yani böyle boyacı gibi, aa bundanmış sizin eski eşiniz Ahmet Bey şundanmış gibi değil. Alkolik bir babanın alkole teslim olan bir oğlu olabileceği gibi alkolden nefret eden bir oğlu da olabilir. Burada karşı tarafın, yani örneğin alkolik olmayan eşin davranışları yorumlaması ve ne kadar sağlıklı bir rol model olduğu da önemlidir. Annenizin muhtemelen annenizin karşısındaki partneri, babanız da böyle yumuşak, ne bileyim, hani alttan alan, çünkü böyle bir insanı nasıl idare edeceksiniz? Tiptir. Yani eşiniz babanızın şemasına uyuyordur. Muhtemelen hani anneni de çok mutlu götürmedi. Sizin eğitiminiz, sizin yapılanmanız da hani çekmedi bunu. Yani bu tam fikir ödünme, her şey yapıyor, fal bakıyoruz, farkında mısınız? Yani veri lazım bize. Hiç de hoşlanmıyorum faldan. Yani rüyaları yorumlamak gibi geliyor bana. <clears throat> Kahveyi yorumlamak gibi geliyor. Bana çok mantıklı gelmiyor. Şemaya neden uyup uymadığını bilemem ama şunu söyleyebilirim. Bir ilişkinin sürmemesinin ve sürmesinin nesnel nedenleri var diyebilirim size. Bunları anlayabilirseniz bir sonraki ilişkinize, yani ve çözümlerini bulabilirsek bir sonraki ilişkinizin sürme ihtimali artıyor. Bilmiyorum, bu daha iyi bir açıklayıcı bir şey oldu mu? Fatma Hanım, egosantrik yani bencil diye tanımladığımız erkeklerle ilişki kurduğum için yanlış seçim yapıyorum. Hep diyordum. Bu benim şemam galiba. Şimdi egosantrik bir erkek olup da size çok iyi gelebilir. Beni seçtiğin için ne kadar şanslısın sen Fatma deyip sizi ödüllendirebilir. Siz ona katlandığınız için sizi varlığı da iyidir. İşte atlara, yatlara, katlara boğabilir. Bu da size yetiyordur. Egosentriktir, gemi kaptanıdır. Yılda 2 ay görüyorsunuzdur. Egosentriktir, evden çalışıyordur. Ananız ağlıyordur evde. Yani kahvemi karıştır da getir falan oluyordur. Yani bunun hepsi bir sıkıntıdır. Yani gerçekten ilişki kurma biçiminiz, sürdürme biçiminiz, gündelik hayatınız. Yani tabii ki şemalar önemli ama gündelik hayat hiç mi önemli değil yani. Havva Hanım, partnerim tartışmalarımızda sürekli beni tetikliyorsun, beni tetikliyorsun der, evin içinde yürür dururdu. Rahatsız ne olabilir acaba?
Bir şemasını ve huzursuzluğun anksiyetesini tetikliyorsunuzdur. Özellikle narsist, borderline, histerik kişiler çok kışkırtıcı olabiliyor. Yani çok kışkırtıcı cümleler kurabiliyorlar. Sen de erkek misin de, şu musun da, bu musun da, böyle nasıl yapıyorsun da gibi. Muhtemelen o diyaloglarınızı bir görmek lazım. Hatırladığınız diyalogları yazın, gönderin bana. Taha Bey, hocam diğer psikoloji öğrencinin önüne geçmek için ne önerirsiniz? <laughs> Taha Bey, cümlede çok ciddi bir paradigma hatası var. Eğer psikolog olacaksanız. Birinin önüne geçmeye çalışmayın. Yani iki türlü yükselebilirsiniz. Birilerinin kafasına basarak ve kendinizi geliştirerek. Yani 95 aldınız sınavlarda, 100 aldınız, birinci oldunuz, psikolojide gelişmeyi bırakacak mısınız? Okulu birincilikle bitirdiniz, öğrenmeyi, kitap okumayı bırakacak mısınız? Hayatın içinde ve mesleklerimizde yaptıklarımız önemli değildir, yapamadıklarımız önemlidir. 95 notunuzun bir önemi yok. Eğer alamadığınız 5 notu neden alamadığınızı bilmiyorsanız, neyi neden yaptığınızı biliyorsanız önemlidir bu. Diğer psikoloji öğrencinin önüne geçme kısmını bilemeyeceğim. Yani ancak psikolojik anlamda oldukça verimli, yetkin, mesleğinize giderek daha iyi olmak istiyorsanız bir, her gün kendinizle yarışın. Eğer dünden daha iyiyseniz bu yeterli. Bu yeterlidir. İki, dünya standartlarında olmaya çalışın. Hocanızın koyduğu standartlar, okulunuzun koyduğu standartlar ya da Türkiye'nin koyduğu standartların dışında dünya standartlarında çalışın. Çünkü neuroscience çok geniş bir alan. Psikoloji eğitiminde de bence çok büyük bir sorun var. Bence psikoloji eğitimi 3 yıl olmalı. Sonrası 2 yıl bir alana özel olmalısınız. Eğitim psikoloğu, rehberler gibi, klinik psikolog, hayvanlarla çalışan psikolog, laboratuvar psikolog, deneysel psikolog, psikometrist gibi. Çünkü psikoloji çok geniş bir temel bilim. Lisans öğrencisi yetiştirmemeli psikoloji bence. Minimum yani master öğrencisi yetiştirmeli. Bir alanda register olmalısınız. Kendinize bu hedefi koymanızı şiddetle öneririm. Daha ikinci, üçüncü sınıfta da alanınızı seçin. Yoksa akademik olarak bakarsanız yani sadece psikologları bir tür klinisyen bazında, hasta görme bazında, terapi bazında yetiştirmek bana çok mantıklı gelmiyor diye düşünüyorum. Büyük bir kaynak israfı olduğunu düşünüyorum pek çok şey.
Ben sabrınız için çok teşekkür ediyorum. İlgili olabileceğini düşündüğünüz kişilere gönderin. YouTube kanalımı beğenirseniz çok sevinirim. Bu tip Taha Bey gibi zorlayıcı sorular ne olur getirin. Çünkü gerçekten saha zorlar, hasta zorlar, dünya standartları zorlar. Zorlanmıyorsanız eğer dünle aynıysanız, yerinizi sayıyorsanız geriliyorsunuz demektir. Bu iyi bir şey değil. Zorlayıcı olmanız benim için son derece değerli ve iyi. Sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Yarın saat 7'de görüşmek üzere. İyi geceler, iyi akşamlar diliyorum.